Sen aklıma düşünce ellerim tutuşuyor, ellerim. Sen aklıma düşünce yetmişinde bir ihtiyar, küçük bir sokakta arkadaş, biraz daha yaşasa sanki kıyamet kopacak. Sen aklıma düşünce parmak izlerinden tanınıyor parkta reddedilmiş bir aşık. Teşhis ediyorum çiziklerde o amansız veremi. Sen aklıma düşünce Berlin'de dazlaklar saçlarını uzatıyor. Sadıcı oluyorum gelinler at üstünde. Sen aklıma düşünce rütbesi sükülmüş babalar yeniden dönüyor evlerine. Çocuklar şen şakrak. Çocuklar şen şakrak çocuklar. İçindeki gardiyan mahsustan unutuyor mahkum odalarının kilitlerini. İyi halden yırtıyorum. Sen aklıma düşünce Gül kokulu kızım sırrını çözüyorum Mısır'da piramitleri. Kalbim beter oluyor sen aklıma düşünce. Sen aklıma düşünce ne güzel heceliyor bir kekeme dört kitabı. Sen aklıma düşünce bendeki tuhaflıklar bir bir yok oluyor. Bitiyor bendeki bu yabani başkaldırış. Toplanıp Dert ediniyorlar ülkeyi konken oynayan kadınlar. Sen aklıma düşünce bir kuyunun içinde Yusuf'a mektup geliyor. Kör olmamış babası. Ve anlıyor bir ülkeye hükümdar olacak güzel yüzlü o çocuk. Sen aklıma düşünce Diyarbakır Radyosu sarı gelin çalıyor. Sen aklıma düşmüşsün. Bense türkünün ta içine. Sen aklıma düşünce üstüme yemek dökecek kadar ihtiyar diyorum. Ellerim titriyor ellerim. Çor tutmuş bağlar yeşeriyor birdenbire. Kızıl değildi reis tüylerini yeniden takıyor başına. Oturan boğalar ayaklanıyor bozkırda köylülerle. Sen aklıma düşünce kim gelse aklıma un ufak oluyor.